Bu olaylar olurken Cenab-ı Allah meleklerini her yerde görevlendiriyor. Hiçbir olay rastlantı olarak meydana gelmez. Her ölenin canını Ezrail alır. Allah'tan izin alarak gider. Falancanın canını alacağım diye. Saati dakikası bellidir. Adam da değil kafasına esiyor, olay öyle değil. Kimin nerede ne şekilde öleceği, canının alınacağı hepsi bellidir. Kafir olan ayrılmıştır, Müslüman olan ayrılmıştır. Melekler tek tek tembihleniyorlar. Bu Müslüman deniyor. Buna çok iyi davranacaksınız. Adı şu, soyadı şu. Şöyle güzel huylu, böyle güzel huyludur. Bunun canını alırken bir heyetle gidin, gönlünü alarak sevgiyle canını teslim alın diyor. Ama falanca kafir diyor Cenab-ı Allah. Falanca muhitte oturur. Onu şu şekilde katledeceksiniz. Azrail Aleyhisselam'a söylüyor. Katlolacak orada. Alıp getirip cehenneme atacaksınız diyor Cenab-ı Allah. Hepsi bellidir. Nerede Irak'ta da şehit olan varsa, efendim, Paris'te ölen varsa, kim olursa olsun. Herkesin her yerde ne olacağı hepsi belli. Bir bir. Yıkılacak binalara varıncaya kadar. Hangi duvar yıkılacak, hangi duvar tamir edilecek. Bak Kur'an'da diyor ki yıkılmış bir duvarla karşılaştılar. Hemen tuttu o duvarı tamir etti diyor. Duvarın da kaderi var. Yıkılmasının kaderi var. Düzeltilmesinin, tamir edilmesinin kaderi var. Her bina ne zaman yapılacak bellidir. Ne zaman yıkılacak bellidir. Ne biçimde yıkılacak bellidir. Hiç değişmez. Tarihler hep böyle nettir. 2015'te ne olacak? 2016 olacak. Mesela 2016'da öleceklerin listesi şu an hazır. 2017'de öleceklerin listesi hazır. Kafirlerden, Müslümanlardan, Hristiyanlardan kimler ölecek, kimlerin canı nasıl alınacak hepsi belli. Bak ta 2017'nin ölüm listesi belli. 2017'de dünyaya sunulacak çocuklar belli. İsimleriyle belli. Şu, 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 şu. Anası babasının da haberi yok. O doğacak çocuğun da ne zaman öleceği belli.
Mesela onlar için 2060 yılının diyor mesela 2070 yılının şu ayının, şu gününün, şu saatinde şurada canı alınacak diyor. Cenab-ı Hak hepsi bellidir. Hepsi bir kitapta yazılıdır. Dolayısıyla rastlantıyla adam ölmesi diye bir olay yok. Rastlantıyla bina yıkılması diye bir olay olmaz. Hepsi plan üstünedir. Mesela biz bunu anlatacağız, bu da bir plan üstünedir. Vakti gelir, saati gelir anlatırsın. Daha önce anlattırmaz Allah. Vakti geldiğinde anlatırsın.